Türkiye'nin en varlıklı kadını olan Semahat Sevim Arsel, 1928 yılında Ankara'da gözlerini açtı. Koç Holding'in kurucusu Vehbi Koç'un en büyük çocuğu olan Semahat, lise eğitimini Amerikan Kız Koleji'nde tamamladı ve üniversite eğitimi için Almanya'ya giderek Goethe Enstitüsü'nden mezun oldu. İngilizce ve Almanca dillerini iyi derecede bilen Sevim, 56 senesinde Türk sanayici ve iş insanı olan Nusret Arsel ile evlenerek Arsel soyadını aldı. Ardından 64 yılında Koç Holding ve Vehbi Koç Vakfı'nın yönetim kurulu üyesi olarak göreve başlayan Semahat Arsel, yine aynı yıl içerisinde Koç Holding'in bünyesinde bulunan Turizm ve Hizmetler Grubu Başkan Yardımcısı seçildi. İlerleyen yıllarda TURYAD Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı devralan Semahat Sevim Arsel, kendi adına hemşirelik eğitim ve araştırma merkezi olan Senerki kurup başkanlığını yürüttü. Nightingale Vakfı'nın ikinci başkanı ve Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nın kurucu üyelerinden biri olan Arsel, günümüz itibariyle Türkiye'nin en değerli markası olan Tüpraş, Koç Holding Yönetim Kurulu üyesi, Vehbi Koç Vakfı ve Setur Yönetim Kurulu Başkanlık görevlerini hala sürdürmektedir. 2015 yılında 45 milyon TL vergi beyanı ile Türkiye'nin en çok vergi veren insanı oldu. 2023 yılı itibariyle Forbes dergisine göre 3 milyar dolar servete sahip olan Semahat Sevim Arsel, Türkiye'nin dördüncü, dünyanın ise en zengin 982. kişisi oldu. Videoların devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.